Bir, iki, üç.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bunu durduran çikolataları alıyor.
Bu çikolataları alır. Hadi başlayalım mı?
Evet.
Hulusi seninle başlıyoruz. Aa, ilk çikolatası kazandı Hulusi. Al bakalım çikolatanı. Al. Hadi sıra Fatma'da. At bakalım Fatma. Aa, durduramadın.
Sıra bende. Umarım bir tane kazanır.
Hadi çocuklar, hadi hadi. Olmuyor.
Yok. Heyecanlanmıyorum.
Aa, Fatma da kazandı.
Heyecanlanmadım o yüzden.
Al bakalım.
Heyecanlanmıyorum.
Sıra gofretlerde.
Aynen.
Hadi bakalım. Fatma üç atış yapıyoruz, tamam mı?
Tamam. Bir, bir, iki, üç. Bir, bir, iki, üç. Bir, iki, e, iki, üç.
Olmadı.
Bir, iki, üç.
Oh, son anda düştü.
Oo! Bir, ay, iki,
Ay, oluyordu. Hadi heyecan yok.
üç. Oh, korktum ya.
Ay, olmadı ya.
Oh, yine satacak diye korktum. Bir, <laughs>
Düz at, düzgün at.
iki, üç. Ya niye atılmıyor ya?
Fatma at.
Bir, bir,
Sakin ol. Sakin olun.
iki, iki, üç,
Ay, olmuyor ya. Hadi bakalım ya çocuklar.
bir,
Ne? Ah, oldu. Oldu. Al bakalım gofretini. İki olmuş değil mi? Üçüncüyü de at. Hadi bakalım. Hulusi sende sıra.
bir, ay. İki.
Hadi Hulusi. Ay, yapamadın Hulusi. Fatma. Fatma. Aa, kazandı. Al bakalım Hulusi. Fatma. <laughs> Fatma kazandı. Hulusi.
Ama bir şey olmaz.
Bir tane mi aldın sen? Fatma'nın üç tane, Hulusi'nin bir tane.
Evet.
Oyunumuz bitti.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bye.